Kütahya Habercim YouTube kanalı takipçileri, Dakika kırk üç programıyla iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunu bir misafirlikle açıyoruz diyeyim ben. Bu seneki ilk programımızda sizlere merhaba diyeceğiz. İlyas Başkanımızın misafiri olarak programımıza başladık. Başkanım merhabalar, bizi kabul ettiniz.
Merhaba.
Çok teşekkür ederiz her şeyden önce.
Merhabalar. Siz de bizi bu işte ilk başta bizi gördüğünüz için biz de çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi bildiğiniz üzere e, yaklaşık dört beş yıldır biz Dakika kırk üç programını hazırlıyoruz ve sunuyoruz. Kendi imkanlarımız ve olanaklarımız dahilinde ofisimizde kah e, böyle misafirliklerle yapıyorduk ama hep içimizde Hakan'la birlikte bir profesyonele dökme isteğimiz vardı. Sağ olsun biz bu konuyu İlyas Başkanımıza açtık. Kendisi de bu profesyonellikte maddi manevi her türlü yardımcı olabileceğini söyledi. Ve e, Allah nasip ederse bundan sonra Dakika kırk üç programını B N G Yapı sponsorluğuyla devam ettireceğiz. İnşallah uzun güzel bir çalışma dönemi olur.
İnşallah.
Bundan dolayı da size çok teşekkür ediyorum başkanım. Şimdi gelelim Uluköy Spor'a.
Evet.
Ee, bir girdiniz, pir girdiniz. Hani piyasalara denir ya, bir girdiniz, pir girdiniz. Öncelikle e, İlyas Başkan kimdir? Sizi tanımayanlara tanıtmak amacıyla.
Tabii. Ben bin dokuz yüz doksan iki Kütahya'da doğdum. Kütahya'da büyüdüm. Gayip Efendi Mahallesi'nde büyüdüm. Orada çocukluğum hep orada geçti. Ama on iki yaşımdan itibaren ticaret hayatına atıldım. Çok çeşitli yerlerde çalıştım. iki bin on üç yılından iki bin yirmi beş yılına kadar, yani şu anki zamana kadar da inşaat işiyle uğraşıyorum. Ee, şu anda da zaten yapmış olduğumuz üç dört tane projemiz var. Tabii geçmişte spora bir hevesimiz var.
Sporcu kimliğiniz de var, amatör de olsa ilgilendiniz ya.
Çok değil ama var. Yani şimdi bende iki tane erkek evlat var.
Allah bağışlasın.
Onlar da çok fazla spora hevesliler. Biz dedik hem hayallerimizi gerçekleştirelim hem de çocuklarımıza biraz dedik yön verelim. O şekilde başladık. Uluköy Spor Kulübü'ne gelince, Uluköy Spor Kulübü'nü biz hayalimiz olan bir şeyi gerçekleştirmek amacıyla kurduk. Daha önceden de Uluköy Spor Kulübü Kütahya'da iyi nam salmış bir kulüpmüş. Büyüklerimiz o şekilde söyledi. Biz de Kütahya'nın ilçesinden bir takım satın aldık. Süper amatör kümede oynuyor. İsim hakkını satın aldık. Sonrasında dedik ki bunu Kütahya Uluköy Spor Kulübü yapalım. Kendi köyümüzün kulübü olsun. Gençlerimize dedim yön verelim.
Yani şu anda Kütahya'da iyi başladığımızı düşünüyorum. Sporcular olarak, ekip, ekipman olarak. Şu anda tesis çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah daha iyi yerlere gelecek. Amacımız burada gençleri madde kullanımından, kötü işlerden uzak tutabilmek.
Zararlı, zararlı ortamlardan.
Aynen, onlardan uzak tutabilmek. Onun için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ee,
Peki başkanım nasıl karşılandı? Spor camiasında Uluköy Spor'u salda, süper amatörde birden yani hem takım olarak sürmek nasıl karşılandı? Camianın size bakış açısı nasıl?
camianın bize bakış açısı yüzde seksen beşi çok iyi. Yani amatör kümede oynayan kulüplere can verdiğimizi söylüyorlar.
Aynen.
Çünkü ben çocukluğumda birkaç sene Gayip Efendi Spor Kulübü'nde top oynadım. Harici oynamadım. Hep ticaretle uğraştığımız için biraz uzak kaldık. Ama tabii dışarıdan da devam ediyorduk takip etmeye. Yani tüm kulüpler arkamızda. Hepsinin başkanlarıyla, topçularıyla, yönetimiyle hepsiyle çok iyiyiz. Görüşüyoruz, sürekli konuşuyoruz. Onların bir ihtiyacı olduğunda biz elimizden gelen her şeyi sağlıyoruz. Bizim bir ihtiyacımız olduğumuzda sağ olsunlar manevi desteklerini hiç bırakmıyorlar. Özellikle hazırlık maçlarına başladık. Hemen hemen tüm kulüplerin başkanları, yöneticileri bizi izlemeye geliyorlar. Yani bu şekilde.
Bir heves kattınız aslında. Yalnız şimdi şöyle bir şey de var başkanım. Malum ekonomi şartlar ortada. Hatta ve hatta Bal Ligi'nde bile üç takımla temsil edilirken bir ara hiçbir takımımızın gidememe ihtimali bile vardı. Hani bu konuşuluyordu. Şimdi siz birden bir amatör kulübün elinden tutup yani kurarak da olsa sonuçta bir hakkı satın aldınız. Var olan bir hak ölmek üzereydi belki de.
Evet.
Bir hakkı satın al. Yani bunun için amatör de aslında şu, sadece amatörle bağlamayalım. Profesyonel liglerde de var maddi imkansızlıklardan dolayı giden. Şu anda e, kaç sporcunuz var?
Şu anda yaklaşık yirmi sekiz tane sporcumuz var. Hepsi şampiyonluk görmüş. Kimileri Süper Lig hariç diğer takımlarda, liglerde oynamış topçularımız var. Dışarıdan getirdiğimiz topçularımız var. Tesisimizde kalıyor. Yani tesisimizden kastımız kendi dairelerimiz var. Orada kalıyorlar.
Kulübe tesis ettiğiniz yerlerde.
Aynen, aynen. Bir ona yakın e, daire tahsis ettik oraya. Orada tüm topçularımız orada kalıyor. Yani şu anda her şeye rağmen iyi gittiğimizi düşünüyorum.
Yani beklentinizi karşıladınız mı? Giriş konusunda.
Karşı, tabii, tabii, tabii.
Yani giriş konusunda.
Yani
Peki ligi nasıl görüyorsunuz? Var mı bir ihtimal? Nasıl görüyorsunuz olasılığınızı?
ya şöyle, hani bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Tüm takımların profesyonel liglere çıkmasını isterim. Maddi imkansızlıklardan dolayı çoğu takım çıkamıyor. Ama biz elimizden geldiği kadarıyla Çıkmaya mücadele edeceğiz. Tabii bu nasıl bir şeydir? Top işidir. Yani çıkarız deriz, çıkamayız. Ama hedefimiz, hedefimiz bizim profesyonellik.
Şans işidir, aynen.
Çıkabildiğimiz üst liglere kadar çıkacağız. Ee, onun için de çok mücadele ediyoruz. En iyi hocalarla, en iyi futbolcularla çalışmaya çalışıyoruz. Ki şu an profesyonel ligde olması gereken imkanların hepsini ben şu anda tüm kulübüme, tüm sporcularıma sunuyorum. Gerek kampı olsun, gerek otobüsü olsun,
Evet.
gerek yemekleri, kahvaltıları, fitness'ı, her şeyi, yani aklınıza ne geliyorsa biz profesyonel ligde olması gereken her şey, tüm imkanları sunuyoruz, sunuyoruz şu anda.
Çok güzel. Peki antrenman ve idman yeri, yani şundan dolayı soruyorum. Kütahya'da bir sportif faaliyetlerde sıkıntımız var. Her ne kadar iyi niyetli bir ve gerçekten yapmaya çalışan bir gençlik spor il müdürümüz de olsa imkanlar ortada.
Evet.
Yani bazen idman saatleri sıkıntı, takım fazla, yer az gibi. Şu an Uluköy Spor nasıl bir sıkıntı yaşıyor musunuz siz?
Yani biz şu anda haftanın hemen hemen dört günü antrenman yapıyoruz. Bunun üçünü top, birisi de e, kondisyon çalışmaları yapılıyor.
Kondisyon.
Tabii biz bu işe ilk başladığımızda tesis olayıyla başladık. Tesis için gerekli yerlere başvurularımızı yaptık. Sonuçlarını bekliyoruz. Belki bu sene yetişmeyebilir ama e, seneye Bal Ligi'ndeyken inşallah yüzde yüz e, kendi tesisimizi mutlaka kuracağız. Çünkü iyi bir futbol takımı iyi bir tesisle olur diye benim kendi şahsi fikrim. Göreceğiz. Yani sonuçları bekliyoruz. Başvuruları yaptık. Her şeyi yaptık. Gerekli mercilere de başvurduk. Biz tesis yapabilirsek Kütahya'nın çocuklarına da, Kütahya'daki e, kulüplere de faydamız olur. Sadece biz kullanacağız diye değil ama diğer kulüpler de yer alır.
Başkanım, biraz önce dediğiniz gibi gerçekten bizim de dikkatimizi çeken, aslında senelerde bizim de altına çizdiğimiz bir konu bu. Profesyonel takımların birçok alanda profesyonel davranması lazım. Yani Kütahyaspor'da bunu yaşıyoruz. Yani zamanında tesisi yoktu, yeri yoktu, idman sahası sıkıntısı. Geçmiş dönemlerde Dumlupınar Stadı'nda bile çalışmaya hak vermemişlerdi. Uluköy Spor'la ilgili olarak bizim ilk e, kulağımıza gelen Alayurt'taki e, saha ve tesisin sizin kullanımıza açıldığını duymuştuk. O gelişme ne oldu ya da öyle bir şey oldu mu?
Şöyle, biz Kütahya'da kullanılmayan, atıl olarak kalmış sahalarla alakalı bir çalışma yaptık. Ee, Bunu hatta Bayındırlık'la bir çalıştık. Ee, Alayurt sahası aklımıza geldi. Hem merkeze dedik yakın, bize de yakın.
Size de yakın köy olarak.
Hem Alayurt'ta artık bir mahalle olduğu için dedik ki faydalı bir şey olabilir düşüncesiyle Bayındırlık'a bir başvuruda bulunduk. Bayındırlık bizden gerekli evrakları istedi. Biz evraklarımızı falan yaptırdık.
Sonrasında Bayındırlığa sunduk, dilekçemizi, her şeyimizi verdik. Artık ihaleyi çıkaracağız dediler. Tabii o ara ne oldu? Oldu, bir şeyler oldu. Sanırsam Alayurt'un e, ya halkı istemedi ya muhtarlıkla alakalı bir sıkıntı oldu. E, bizim dilekçe ortadan kalktı. Yani biz isim olarak Alayurt sosyal tesisleri koyalım. İşte siz de kullanın veya diğer kulüpler de kullansın. Zaten oradaki atıl olan bina, atıl olan e, saha, bunları dedik en profesyonel şekilde yaptıralım. Çünkü Alayurt'a ne yaparsak yapalım orada üç beş kişi var sanırsam kafaları kurcuklayan. Onlar engel oluyorlar. Çünkü çok araştırdık. Arkasından Evliya Çelebi Mahallesi'nde eski Çağlayan Spor'un kullandığı saha ile alakalı biraz ilgilenelim dedik. Çünkü biz kafaya taktık. Yani biz tesisleşmeden iyi bir iş elde edemeyeceğimizi anladık. Çünkü bu futbolla alakalı ne kadar büyük insanlarla konuştuysam hepsi ilk baş tesis dedi. Şimdi imkan var yapmaya ama yerimiz yok. Bunu ben tüm gerekli mercilere sundum. Yani dedim ki bize yer verin, yapalım.
Ya da eski bir yeri gösterin, toparlayalım.
Aynen. Yani hiçbir taraftan e, olumlu sonuç alamıyoruz. Ya ben bu işe başladım üç buçuk ay falan oldu. Üç buçuk ay önce baktığım yerler neyse hala öyle. E bunun geçmişine baktığım zaman on yıldan beri belki bunlar yerler, belki daha daha fazlası. Ki Çelebi sahasına özellikle orada paraşütle güzel bir aktivite var. Dedik ki iniş noktası falan olsun buraları. Oraları güzelleştirelim, kafeler, işte konteyner kent yapalım, sporcularımız orada kalsın, misafir sporcularımız gelsin orada kalsın. O sahayı sentetik çime çevirelim. Yani güzel bir iş, iş yapalım dedik ama hani olumlu sonuçlar alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Onun sebebini de bilmiyorum. Sonuçta kimseden bir para istediğimiz yok. Kendi gücümüzle yapalım diyoruz ama yani ortada bir engeller var.
Şundan dolayı bundan dolayı diye bir dönüş de yok. Yani konu tamamen sümen altı ediliyor.
Ya şöyle, Alayurt tamamen sümen altı yapıldı. Hiçbir şekilde dönüş olmadı. Çelebi sahasının, yani Çağlayan'ın olduğu sahada e, üç dört tane kuruma ait olduğu söylendi. Kurumlarla gidelim görüşelim diyoruz.
Ona da engel oluyorlar. Orası çok karışık. Orayı yapamayız. Orası olmaz. Yani öyle atıl kalıyor. Ama biz kendi köyümüz içinde de e, bir yer için dilekçeye başvurduk. Yani bu tesisi nasıl nasıl yapacağım yani.
Her imkansızlığa ve her şey, bende rağmen yapacağım diyorsunuz.
Ben yapacağım. Yani o tesisim, yani Uluköy Spor Tesisleri kendi köyümde olursa bu ismi koyacağım. Ama e, başka yerlerde olur, başka köylerde olursa da onların ismini koyacağım. Kendi ismimi koymam orada. O bize yanlış olur. Ama bu tesis yapılacak yani. Bu tesis aynen yapılacak.
Yani Kütahya'ya bir tesis kazandıracağım diyorsunuz.
Ee, imkanı olan herkes gelecek. Orada antrenmanını yapacak, sportif faaliyetini yapacak. Yapacak yani. Bu Kütahya'ya bir tane ben e, adımı yazdıracağım.
Çok güzel bir istek aslında. Çok güzel. Şimdi başkanım bir konumuz daha var. Her Kütahya'da futbol, Kütahya'da spor dendiğinde Kütahya Spor akla geliyor. Çünkü tek ortak noktamız, yani siz de tribünleri iyi bilen, tribünlerde hep bir yer alan.
Evet.
Kütahya Spor'u nasıl görüyorsunuz?
Ya Kütahya Spor'un emin olun yani Süper Lig'e kadar çıkmasını isteyen birisiyim. Ee, geçen sene, önceki sene, bu sene yani elimden gelen tüm desteği Kütahya Spor'a veriyorum. Sonuçta ortak bir sevda. Kütahya Spor'un yeri bizde bambaşka. Yani iyi yerlere gelmesini çok isterim. İnşallah bu sene de çıkar. İyi yerlere gelir. Çünkü hep son noktadan dönüyoruz. Hep son noktadan dönüyoruz. Ama bu seneki kadrolaşma bana göre güzel. Tabii bunu antrenörlerimiz daha iyi anlar. Biz o kadar iyi anlamıyoruz ama Kütahya'nın söylemiyle bu seneki takımımız çok iyi. İnşallah bu sene şampiyon olacağız diyorlar. Biz hala destek vermeye devam ediyoruz. Elimizden gelen desteği de kesinlikle esirgemeyeceğiz. Biz de bir Kütahyalıyız, Kütahya'nın çocuğuyuz. Yani onun için tribünde de gerekirse tribünde neresinde olmamı isterlerse biz her zaman orada olacağız.
Yani bir kulüp başkanı olsanız bile Kütahya Spor dendiği zaman yani sizde akan sular <laughs> duruyor.
Tabii. Tabii bambaşka. Benim şu an içeride hiç yoksa beş altı tane forma, yirminin üstünde atkı. Yani ya çok fazla destekte bulunuyoruz. Dediğim gibi yani sürekli destekte bulunacağız. Çünkü o bizim ana takımımız.
Başkanım şöyle bir şey var. Yani size hem bir işveren olarak hem bir spor kulübü başkanı olarak sormak istiyorum. Çünkü biz bu soruyu maalesef çok ticaretle uğraşan kişilere yöneltemiyoruz ya da programda denk gelemiyoruz diyeyim. <clears throat> Şimdi bir <clears throat> özür dilerim. Amatör spor kulübünün başkanısınız ve kendi çevrenizle beraber hasbelkader bir takımı ayakta tutuyorsunuz. Hedefleriniz var, hedefleriniz doğrultusunda koşuyorsunuz. Senelerdir biz Kütahyaspor'da yönetim krizleri, maddi krizler. Siz bir Kütahyalı olarak, Kütahya'nın, Kütahya'dan çıkan bir esnaf olarak bir spor, Kütahyaspor hak ettiği değeri Kütahya'da görüyor mu sizce?
Kütahya Spor hak ettiği değeri Kütahya'da yüzde seksen beş görüyor. Yani destekse Kütahya'nın esnafı da halkı da destek veriyor. Ben buna vermiyor diyemem. Ama Kütahya Spor'un içerisindeki ama geçtiğimiz yıllardaki kaoslarla, ama yönetimiyle, ama sporcularıyla, hocasıyla, yani o son maçlarda ne oluyorsa oluyor, çıkamıyoruz.
Hocasıyla, evet. Evet.
Yani halk her zaman destek veriyor. Dediğim gibi yani ben bile her sene elimden geleni fazlasıyla yapıyorum. Ben gibi nice burada esnaf kardeşlerimiz var, halkımız var. Maçlarına hınca hınç dolduruyorlar. Ama neden çıkamadığını biz bir türlü çözemedik. Diyorum ya, yani inşallah bu sene çıkar. Bekliyoruz ümitle yani.
Belki o sene bu sene diyorsunuz.
Vallahi her sene öyle diyoruz ama inşallah o sene bu sene olacak.
Ee, bir dakika kırk üç programının daha sonuna geldik. B N G Yapı İnşaat'ın katkılarıyla. Başkanım, e, kapanışta söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Kütahyalı'ya, Uluköy Spor Camiası'na genel olarak.
Yani yok. Herkese teşekkür ederim. İnşallah bu sene güzel bir sezon geçiririz. Sakatsız, bol gollü.
Aynen öyle. Tüm takımlar için. Aynen.
Tabii tabii tabii.
Aynen.
Tüm takımlar hak ettiği yerlere inşallah gelir.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.